İstanbul Bahçeşehir'de seyir halindeki otomobilin üzerinde kilometrelerce ilerleyen bir kişi cep telefonu kamerasıyla görüntülendi. Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesi Dicle Mahallesi Mahabat Bulvarı'nda meydana gelen olayda iddiaya göre ismi öğrenilemeyen müşteri kuru temizleme dükkanında iş yeri sahibiyle elbisesinde leke olduğu gerekçesiyle tartışmaya başladı. Tartışma kısa sürede kavgaya dönüşürken taraflar birbirine sopa ve taburelerle saldırdı. Çevredekiler kavgayı ayırmaya çalışırken o anlar cep telefonu kamerasına yansıdı. 50 yaşındaki Aslıhan Bayramoğlu, Erzurum Atatürk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Geleneksel Türk Sanatları bölümünden fakülte birincisi olarak mezun oldu. 2018 yılında mezun olduğu 2 yıllık meslek yüksekokulu Geleneksel Türk El Sanatları bölümünü de birincilikle bitiren evli ve iki çocuk annesi Aslıhan Bayramoğlu, gençlere hayallerinin peşinden koşmalarını öğütledi.
Gençlere söylemek istediğim, ben çok zorlukla ve çok direnerek bu okula girmeye şey yaptım, çabaladım, çaba harcadım. Biz istedikleri şeyin peşinden koşmalarını onlara salık verebilirim sadece.
Düzce'nin Akçakoca ilçesinde 30 metre uzunluğunda 3 metre çapındaki yaklaşık 150 yıllık tescilli çınar kökünden devrildi. Sahil yolunu kapattı. Yolun kapanması sebebiyle araçlar farklı güzergahlara yönlendirildi. Sahilde yürüyüş yapan kişilerse ağacın üzerinden atlayıp karşıya geçti. Ağaç belediye ekipleri tarafından 4 saatlik çalışmayla kesilip parçalara ayrıldı. Aksaray Belediyesi'nde görevli temizlik işçisi Hazret Özkanlı, kent meydanında çalıştığı sırada dev ekrandan çocuklarının Babalar Günü'nü kutladığı duygu dolu video yayınlanınca baba Hazret Özkanlı gözyaşlarına hakim olamadı.
Ederim, iyi ki varsın. Babalar günün kutlu olsun.
Çünkü sen çölüme yağmur oldun.